Sofita'dan merhaba. Bugün konuğumuz pedagog, psikolojik danışman ve aile danışmanı Banu Bingöl. Banu benim liseden arkadaşım ve <laughs> uzun yıllar çok sevgi ve muhabbetle arkadaşlığımız sürüyor.
Evet.
Ve bugün tiyatro pedagoji ilişkisini konuşacağız. Sanat terapisini konuşacağız. Banu, bu konuya ilgi nasıl günümüzde şu anda sanat terapisi konusunda? İstersen ona değinerek başlayalım.
Tabii. Öncelikle çok teşekkür ediyorum bu güzel ve nazik davetin için. Sanat terapisi artık bir terapi modeli olarak psikoterapilerle beraber bireylerde, her türlü bireyde kullanılıyor. Sanatın her alanından faydalanılıyor. Drama, tiyatro gibi alanlardan da aslında bu yönde çok faydalanıyoruz.
Hı hı.
Özellikle çocuklarla çalışırken drama çalışmaları bizim için hani en yani çantamızda bulunması gereken güzel yöntemlerden bir tanesi.
Senin en deneyimli, yani uzun yıllar deneyim sahibi olduğun alan aslında özel gereksinimli bireylerin, çocukların eğitimi, gelişimi konusu.
Hı hı. Evet, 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 evet.
Bu konudaki deneyimlerinden biraz bahseder misin? Sanatta nasıl yararlandınız tiyatro ve drama ilişkisinden?
Hı hı. Şimdi çocuk doğuştan itibaren aslında içgüdüsel olarak bir rol yapma ve taklit etme becerisine sahip aslında.
Hı.
Her çocuğun içinde bu potansiyel de olduğu için dramada hani bu da kullandığımız çok güzel alanlardan bir tanesi.
Hı hı.
Yani çocuğun içindeki o potansiyeli ortaya çıkarıyor. Engelli ya da şu anki hani literatürde geçen özel gereksinimli çocuklarla çalışmalarımızda dramadan da tabii ki faydalanıyoruz. Bizim eğitsel çalışmalarımıza çok güzel yön verebiliyor drama çalışmaları.
Hı hı.
Artı oyun terapisi dediğimiz şu an çocuğun aslında oyunun içinde kendini ifade edişi, kendi içindeki işte içsel gelişimini, sıkıntılarını, korkularını, dışa vuramadığı her tür duyguyu oyun terapileriyle ifade etmesini sağlayabiliyoruz.
Korkularını.
Oyun terapisi de aslında yapılandırılmış olmasına rağmen bir tür hani tiyatro perdesi gibi, yani yaşamın orada yansıması, çocuğun içinde bulunduğu yaşamı oyun terapisi yoluyla dışa vurumu aslında baktığınızda.
Hı hı.
Onun dışında mesela öyküsel terapiler, masal terapileri gibi böyle yeni terapi türleri var. Burada da mesela bunlardan da bazen çocuklarla faydalanabiliyoruz.
Hı hı.
İşte çizimlerle kendini ifade etmesi, onlara rol vermesinden faydalanabiliyoruz. Artı bazı yöntemler de var şu an. Hani floor time gibi mesela bazı oyun türleri var şu an.
Hı hı.
Bunlar daha çok mesela otistik gruplarda sosyal ve duygusal becerilerini çocukların ortaya çıkartması için kullanılan yöntemler. Burada da mesela tiyatral konuşma, işte drama temelli yaklaşım, işte çocuğun o duygusal dışa vurumunu sağlayıcı tekniklerle çocuğa destek olmaya çalışan yöntemler.
Hı hı. Peki bu oyun terapilerini ve benzer yöntemleri uygulayan eğitmenler tiyatro kökenli mi yoksa pedagoji kökenli mi?
Hı hı. Evet. Pedagoji, bunlar mesela oyun terapisi ya da işte demin bahsettiğim yöntemler gibi yöntemleri bizim kendi alanlarımızdaki uzmanlarca yapılması gerekiyor. Yani orada ama mesela ergoterapist, fizyoterapist, psikolog, psikolojik danışman, pedagog gibi meslek gruplarının uygulaması gereken yöntemler çoğunlukla.
Hı
Ama mesela bir sanat danışmanından da orada destek alınabilir.
hı.
Direkt sanat danışmanı o yöntemi uygulayamayabilir ama o uygular o uzmanın gelişimine, yani o dışa vurumda sanatın nasıl olacağıyla ilgili gelişime bir sanat danışmanı ya da bir tiyatrocu destek olabilir.
O uzmanların gelişimini. Hı
Zaten çocuk oyunlarını da sergilerken mesela özel gereksinimli bireylerle ilgili bir oyun yapılacaksa ve şey yapılacaksa multidisipliner bir çalışma içinde olunması lazım.
hı.
Yani hem uzman kişinin orada bulunması, çocuğun ihtiyacına göre oyunu yönlendirmesi, hem de o sanat danışmanının birlikte bir hani sentez bir ortaya oyun koymaları bence çok da güzel olacaktır.
Hı. Bu Kültür Bakanlığı'nın oyun kabullerinde, çocuk oyunu desteklemelerinde rastlıyoruz.
Hı hı.
Pedagog raporu çocuk oyunlarında.
Evet, evet.
Ama çok ciddiye de alınmıyor. Ciddi bir raporlama sistemi olduğunu düşünmüyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Sergilenen oyunları gördüğümüzde, çünkü sen de bir çocuk yetiştirdin ve bir sürü çocuğun yetişmesine katkıda bulundun ve birçok çocuk oyununa da gittiniz ve sanıyorum pedagojik açıdan çok sorunlu oyunla da karşılaştın.
Evet, evet, evet. Çok gittik. Evet. Evet, karşılaştım. Yani bir kere oyunun bir gelişimi var aslında her çocuk için, her yaş grubu için. Oyun ayrı planlanmalı. Çocuklar mesela 3 yaşındaki bir çocuk grubun içinde kendi oyununu oynar, bağımsızdır. Ancak 4 yaşından 5 yaşından sonra gruba dahil olup o grubun bir parçası gibi hareket etmeye başlar.
Hı hı.
Oyun gelişimi de böyle bir şeydir. Yani daha küçük yaş grubu, 4 yaş altı grupla bir oyun yapılacaksa, bir tiyatro oyunu yapılacaksa çocuğu mesela o grubun içine çekebilecek oyunlar tercih edilebilir.
Hı
Daha böyle spontan, daha doğaçlama bir şeyler yapılabilir. Ama daha yaş ilerledikçe daha farklı oyun türleri de sergilenebilir.
Oyun gelişimi o anlamda önemli. Yani o çocuğun genel gelişimi de önemli. Eğer hele bir de özel gereksinimli bir çocuk ise ve onlara uygun bir tiyatro oyunu sergilenecekse mesela dikkat süreleri, zihinsel süreçleri, bedensel süreçleri çok önemli.
Belki renkler ve sesler bile çok...
Onlar bile fark edebilir. Yani mesela görme engelli ya da ne bileyim görme alanında problem olan bir çocukta mesela daha farklı renklerle oyunlar, kostümler, dekorlar kullanılabilir. Bir de tabii ki tiyatroların erişilebilir olması da çok değerli.
Hı
Yani erişilebilir tiyatrolar, hani engelsiz tiyatrolar.
hı.
Bu anlamda işte hani çocuk bazı tiyatroların hani yapısal süreçleri hani izleyiciye uygun olmayabiliyor, bu tarz izleyiciye.
Hı hı.
Böyle engelsiz tiyatroların oluşumuna da bence destek verilmeli diye düşünüyorum.
Peki özel gereksinimli çocuklar beraberlerinde eğitmenleriyle oyun izlemelerini tavsiye ediyorsunuz büyük bir ihtimalle.
Kendi başlarına da izleyebilecek çok çocuk var tabii. Yani o biraz zihinsel süreçle ilgili bir şey.
Hı
Biz hani fiziksel bazen desteği, biz mesela çocuklarımızı götürürdük tiyatrolara ya da bizim merkezimiz uygundu zamanında, sahne vardı. Bazı oyunlar gelip orada sergilenebiliyordu. Dediğim gibi işte yani dikkat süreleri, grubun homojen olması, yani çok farklı engel grubundan çocuğu götürdüğünüz zaman hepsi aynı anda aynı dikkatte izleyemeyebilirler ya da aynı sürede oraya adapte olamayabilirler. O yüzden biraz hani grubun durumuna göre oyunu kısaltmak, uzatmak, biraz daha içine çekmek, biraz daha hareket katmak bence iyi olabilir. Eğitmenleri de hani eğer bir çok aşırı derecede bir dikkat sorunu ya da şey yoksa çocuklar kendi başlarına izleyebiliyorlar oyunları.
hı. Peki çocuk seyircilerin oyun izleme sırasında hallerine, tavırlarına müdahale ebeveyn tarafından. Yani ya hadi sen de çık sahneye, sen de bak parmağını kaldır ya da fazla ses çıkarma, sus gibi müdahaleler pedagojik açıdan nasıl değerlendiriyorsun?
Hmm. Hı hı.
Böyle bu tip müdahaleleri.
Yani çocuk oyununda bu tip aslında şöyle, çocuklar biraz serbest bırakılmalı aslında. Yani o an o dediğim gibi daha doğaçlama tarzı oyunlar bu anlamda çok daha faydalı çocuk için. Çocuk o oyunun içine girebilmeli bence. Bir şey izliyorsa hani onu hitap edebilme, hem oyun hitap edebilmeli hem ebeveyni de çok engellememeli bence. Durumu ya da ortamı bozan bir davranış ya da başka çocukları dikkatini dağıtabilecek bir davranıştan bahsetmiyorum şu an. Tamamen çocuk oyuna adapteyse, oyunun içine girmeye çalışıyorsa orada çok engellememek lazım.
Hı.
Ama tabii hani oradaki tiyatro sahnesindeki kişinin de profesyonelin de o çocuğu bir şekilde yönlendirebiliyor olması da değerli. Yani içeriye çekebilir ya da biraz daha dışarıda tutabilir belki.
Peki çok uzun deneyime sahipsin bu alanda.
Hı hı.
Tiyatrocular hiç size başvurdular mı bu konuda bir gelişim, bir öğrenme süreci için?
Çocuk oyunu yapanlar özellikle.
Çocuk oyunları bizim orada sahnelenmişti daha çok. Yani şöyle, tiyatro değil de mesela bazı diziler falan olduğu zaman hani oyunlarla ilgili bizden mesela profesyonel destek, hani kendi rolleriyle ilgili mesela özel gereksinimli bir bireyi canlandıracak bizden destek almışlardı.
Hı hı. Hı.
İşte demin de kastettiğim şey buydu aslında. Yani bir oyun sergilenecekse ya da ne bileyim bir rol yapılacaksa bir destek alınmalı.
Evet.
Yani hem eğitimcisinden ya da belki o kişiyle birebir konuşarak, onun duygularını anlamaya çalışarak, ne hissettiğini, ne yaşadığını, yaşadığı zorluğu anlamaya çalışarak o role girmek tabii çok daha inandırıcı ve sağlıklı olacaktır. Yani bir danışman, hani şu an mesela bu tarz görüyoruz artık biraz engellilik ve bu özel gereksinimli birey kavramı şu an televizyonda dizilere falan çok fazla girmeye başladı.
Hı hı.
Bunu daha sık görmeye başladık. Aynı şekilde bu tiyatro için de geçerli olabilir.
Yani pedagoji bilimi aslında tiyatronun da hizmetinde olmalı ve çok sıkı bir paydaşı olmalı iyi işlerin çıkarılması için.
Hı. Olmalı, olmalı. Bence de olmalı. Evet, evet. Bir de tiyatro sevgisi çocuk yaşta kazandırılıyor aslında baktığınız zaman. Yani çocuğa onu kazandırabilmek için hani çocuğun seveceği bir ortam yaratılmalı. Çocuğun kendini rahat hissettiği, duygularını da aynı zamanda ifade edebileceği bir ortam yaratılmalı.
Hı hı.
Tiyatroda aslında bunun için çok güzel bir sahne. Çok rahat.
Evet.
Bizim mesela psikodrama vardır. Bizim psikodramada kişi kendini ifade eder, işte bir şekilde grupla birlikte bir araya gelir ve kendini ifade eder. Tiyatroyu da bunun gibi düşünün. Yani bir drama, tamam, drama ile tiyatronun amaçları farklıdır ama çocuk da o bir tiyatro sahnesini izlerken, oradaki oyunu izlerken kendi içindeki duyguyla eş bir şeyleri yakalayabilmeli ya da o yaşatılan, verilmek istenen amaçtan kendine bir çıkarım sağlayabilmeli. Bunun için de bir şekilde oraya dahil olması lazım.
Hı hı.
Bu sebeple bence çok da iyi olur. Yani pedagoji bizim çok geniş alanı aslında, temel bir alan.
<laughs> Bir de şimdi aile tiyatrosu kavramı var özellikle Avrupa'da, Batı'da.
Hı. Hı. Evet.
Yani ailelerin, ebeveynlerin çocuklarıyla birlikte gittikleri, izledikleri.
Hı hı.
Bir aile danışmanı olarak bu konuya nasıl bakıyorsunuz?
Hı hı. Bence çok güzel bir şey, çok güzel bir çalışma olur. Hem de aile açısından da. Bir kere hani aile bütünlüğü dediğimiz kavram çok önemli. Yani ailenin bireylerinin birbiriyle etkileşim içinde olması ama aynı zamanda kendi alanlarının olmasını da istiyoruz. Ortak bir noktada bulunabilecekleri bir aktivite tiyatro.
Eylemde bulunmak, aktivite. Evet.
Güzel de bir aktivite. Tamam, herkesin ilgi alanı aynı eşdeğerde ya da aynı yakınlıkta olmayabilir ama herkes hani o ortamda bulunmak, ailecek seyretmek, bir şeyi ailecek yorumlamak. Hani bireysel yorumlamak farklıdır. Bir bütün olarak, bir birlikte bir grup olarak yorumlamak daha farklıdır.
Hı.
Güzel bir tartışma ortamı olabilir sonrasında. Ya da oradan çıkarım ailenin başka bir aile içi etkileşimine faydası olabilir. Bence çok güzel bir etkinlik olabilir.
Evet. Banu, seni bulmuşken bir de bu Çağımızda diziler, televizyon, bu animatif işler çok popüler.
Evet. Hı hı. Evet.
Çeşitli dijital mecralar çıktı, platformlar çıktı ve işler de çoğaldı.
Hı hı.
Çocuklara yönelik olduğu düşünülen işler de var.
Hı hı.
Bu konuya bir eleştirel bir bakış getirebilir miyiz acaba? Yani olumlu ve olumsuz örneklerle karşılaşıyorsundur.
Yani evet, biraz şiddet çok girdi hayatımıza.
Hı hı.
Yani onu çok görüyorum.
Şiddeti model olarak alıyor mu çocuk direkt?
Alıyor, alıyor. Yani biz mesela normalde hep hani bizim çocukla çalışan tüm uzmanlar şu an aslında biraz televizyondan uzak tutmaya çalışıyoruz biz çocukları. Yani bir de çağımızın hastalığı biliyorsunuz otizm.
Hı hı.
Yani ve hep zamanında bu Kral TV çocukları diye çıkıp sonradan hani farklı bir şekilde yayılan bir durum oldu. Açıkçası televizyondan biraz uzak durmalarını tercih ediyoruz. Daha böyle eğitici programları. Ama televizyondan uzak dursalar da işte diğer hani dijitaldeki bir takım programlar çocukları içine çekiyor ve olumsuz etkileri çok fazla olabiliyor.
Hı hı.
Açıkçası hani bununla ilgili yapılan araştırmalarda da uzun süre hani ekrana bağlı olan, hani ekrana maruz kalan çocukların beyin gelişimlerinde ciddi gerileme söz konusu olabiliyor.
Hı hı. Bu bilimsel olarak kanıtlanmış.
Tabii tabii çok var bununla ilgili çalışma ama tiyatro böyle değil.
Hı hı.
Yani tiyatroda daha aktif, daha böyle katılımcı. Yani daha ben şöyle ifade ediyorum. Yani daha bir üç boyutlu öğrenme var orada.
Hı hı.
Yani yaşıyor içinde, görüyor karşısındaki insanı. Bizim çocukluğumuzda radyo tiyatroları vardı. İşte radyoda dinlediğimiz ne kadar güzeldi.
Evet.
Yani yaratıcılığımızı ne kadar genişletiyordu. Ama şimdiki işte televizyonda biraz bu yaratıcılık ve öğrenme düzeyleri açıkçası çok hızlı olmuyor.
Hı hı.
Ama tiyatro daha farklı, drama daha farklı, daha böyle yaşayarak ilerleyen bir süreç. Tabii ki dizilerdeki verilen tüm hani tüm Türkiye'ye ya da ne bileyim tüm ulusa seslendiği için de doğru mesajların doğru yerde verilmesi bence çok değerli.
Hı hı.
İşte özel gereksinimli bireyler açısından baktığımızda bence mesela şu an dizilere bu bireylerin girmesi, bu bireylerle ilgili dizilerin yapılıyor olması toplumsal farkındalık ve bu bireylerle birlikte yaşama kültürümüzün daha gelişmesi, o sonuç odaklı nasıl davranabiliriz noktasının daha gelişmesi açısından bence değerli buluyorum.
Özellikle Mucize Doktor dizisi sanıyorum bu konuda çok farkındalık yaratıyor.
Çok farklı. Onun gibi çok dizi var. Mesela aralarda geçen çok fazla dizi var.
Hı hı.
Bilmediğimiz, mesela ben yıllarca serebral palsi çocuklarla çalıştım. Hep onların farkındalığını oturtmaya çalıştık toplum üzerinde. Şimdi mesela duyuyorum serebral palsi kavramını ve gerçekten çok iyi buluyorum bu gelişmeyi. Yani zihinsel engellilik, Down sendromu, bunlarla ilgili çok böyle diziler, Ne bileyim yurt dışında olsun, Türkiye'de olsun duyuyoruz. Bunlar bence çok güzel çalışmalar.
Hı hı.
Yani topluma iyi örnek olabilecek çalışmalar bence.
Peki son olarak şunu sormak istiyorum. Belki ilk başta sormamız gerekiyordu. Ebeveyn çocuğunun gelişiminde ne zaman fark edebilir bir özel gereksinime ihtiyaç duyup duymadığını çocuğunun ya da nasıl
Doğumdan itibaren <laughs> biz tabii biz bebeklerle de çalışıyorduk aslında. Yani bazı durumlar var ki doğumla birlikte hatta anne karnında bile bazen risk başlayabiliyor. Biliyorsunuz şu an hani Down sendrom dediğimiz kromozomal hastalıklar özellikle anne karnında tespit edilebiliyor. Bana Down sendromlu bir bebeğe sahip olacağını öğrenen hamile anneler de mesela telefon açıp buna hani doğuma karar verip biz nasıl hani sürece devam edeceğiz gibi danışmanlık alıyorlardı.
danışmanlık alıyorlar bu konuda?
Yani güçlendirme, ona doğuma hazırlık, doğum sonrasındaki işte o hayatının organize edilmesi üzerine biz hani çok konuşmalar yaptığımız velilerimiz oluyordu. Onun dışında doğumdan itibaren hani bazı risk durumları var, onlarla çıkabiliyor. Yani hayatın ilk bir yılı çok değerli. O 0-1 yaş orada bir şeyleri anlıyor.
Hı hı.
Bir de anneler hisseder. Annenin dediği her zaman doğrudur. Yani anne der ki ya bu çocukta bir şey var dediği zaman mutlaka bence bir uzmana danışmalı, inilmeli.
Derinle.
Hani çevresindeki kişiler aman sana öyle geliyor falan denir ama ben annelerin içgüdülerine güvenilmesi gerektiğini hep söylüyorum.
Evet.
<laughs>
Banu çok teşekkür ederim. Çok özel bir alanda sohbetimizi gerçekleştirdik.
Ben teşekkür ederim. Hı hı.
Özel gereksinimli bireylerden hareketle pedagojik yaklaşım çocuk oyunlarına, tiyatroya ve sanatın terapisinden bahsettik. Bu değerli bilgiler için, bu özet rehberlik için çok teşekkür ederiz.
Çok sağ olun. Ben teşekkür ediyorum. Şahane bir program. Çok güzel. <laughs>
Teşekkürler. Bir sonraki Sofita'da buluşmak üzere. Sevgiyle kalın.